Öyle biri olur ki hayatında, kilometrelerce uzaktan, ayrı şehirden, ayrı evden, ayrı yataktan, iyi geceler öptüm der, sen kokusunu hissedersin. Çünkü saçlarını ezbere bilirsin, avuçlarını, sesini, kokusunu. Belki de hayatın boyunca ezberlediğin tek şey odur. Bazen öyle seversin. Bazıları da olur, zamanla değişir. Onun için yaptığın hiçbir şeye layık olmadığını görürsün. Gün gelir vazgeçişin, pişmanlığın olur. Öyle nefret edersin. Her kim olursa olsun, bir gün her şey son bulduğunda herkesi sana yaşattığı şeylerle hatırlarsın. Kimini nefretle, kimini minnetle, kimini aşkla.